Daha sonra bizim caminin imamıyla bir konuşma yaptık. Biliyorsun dua ediyorlar. İşte Allah'ım devletimize zeval verme. E ben biliyorum ki bu devlet küfür devleti.
Evet.
Yani burada Allah'ın ahkamı yok. Abim dedi hoca sen her cumada dua ediyorsun. Allah'ım devletimize zeval verme. Bu devlet İslam devleti mi, küfür devleti mi? Ben dedi devlete dua etmiyorum. Şu an devleti yöneten şahıslara dua ediyorum dedi.
Şahıslara ediyor.
Dedim hoca biraz seninle konuşalım. İslam nedir? Tevhid nedir? Tağut nedir? Şunu söyleyeyim abi. Hiçbir Kur'ani bilgisi yok.
Evet.
Yani sadece o imamın değil, genel olarak imamların Kur'ani bilgilerinin olmadığını düşünüyorum. Çünkü Allah onların gözlerini Kur'an'a karşı kör ettiklerini düşünüyorum abi.
Sıfır.
Okusalar bile idrak edemiyorlar.
Evet.
Bugünün yöneticilerinin biz tağut olduğuna itikat etmemize rağmen o zaman bu bizim ulul emrimizdir diye bize iletişim kurduğumuzda öyle söylemişti. Dedik abi bundan sonra bunlar kesin batıl üzere. Batıl üzere olduklarını zaten biliyorduk. Fakat bu diyalogdan sonra dedik biz İslam oluyoruz. Yani şirkten beri olduğumuz gibi müşriklerden de beri oluyoruz. Bunların bel'am olduğuna itikat ediyoruz. Camilere de gitmiyoruz. Bu diyanet imamlarının arkasında da namaz kılmıyoruz. Bizim serüvenimiz üç aşağı beş yukarı anlatabildiğim kadarıyla böyle abi.
Evet. Sonra nasıl e, buldunuz bu cemiyeti?
Daha sonra biz kırtasiye işletiyorduk sizin söylediğiniz gibi. Şimdi kırtasiyede biz caiz olmayan birçok şey çıkardık. Yani dükkanda bizde birçok şey yoktu. Fakat kaynak kitaplar satıyorduk abi. Bir gün kaynak kitapların birini açtığım zaman bizim tağut diye isimlendirdiğimiz şahısların kitaplarını biz insanlara sattığımızı gördük. Dedik bu böyle olmaz. Etrafımızda da Müslüman yok. Bizim gözlemimize göre, baktığımıza göre biz dedik dükkanı kapatalım. Biz bir gün bir kararla dükkanın kepengini indirdik abi. Kapattık dükkanı, geçtik. Ne yapalım? Müslümanların arasında da yer almamız lazım. E etrafımızda da Müslüman yok. Biz Konyalıyız aslen. Dedik kapatalım, Konya'ya gidelim.
Evet.
Biz niyetlendik yani dükkanı vesaire her şeyi kapattık.
Kafanızda biri var mıydı mesela? Konya'ya gittiğimizde işte şu cemiyete gidelim konuşalım, cem alalım dediğiniz biri var mıydı?
Konya'da takip...
Yoksa öyle gidelim bir bakalım orada Müslüman çok, işte katılırız oradaki cemiyetlere, cemaate, gelişi güzel, öyle mi oldu?
Evet. Konya'da takip ettiğimiz hocalar vardı abi. Murat Gezenler vardı. Daha sonra Tevhid, Tevhid dergisi vardı.
İbrahim Gadban Hoca vardı.
Evet.
Bu insanlara terör örgütüne nispet ediyorlar. İnsan biraz çekiniyor tanımadığı insanlara karşı. Gittiğin zaman insanlar o kadar seninle ilgileniyorlar ki ya diyorsun kardeşim bunlar terör örgütü olabilir mi? Bunlar sokaktaki, şuradaki, buradaki insanlardan çok daha düzgün, naif insanlar.
Evet.
Biz niyetlendik. Bir gün YouTube'a bir girdik. Murat Gezenler İzmir'e geliyor. Ya dedik biz Konya'ya gideceğiz. Burada Müslüman yok, İslam yok.
Gezenler buraya hicret ediyor.
Heh, Murat Gezenler buraya geliyor. Dedik niye geliyor buraya? Yani biz oraya gidecekken adam buraya geliyor. Daha sonra baktık burada bir cemaat varmış abi. Vasat Kitap Evi varmış. Böylelikle biz Konya'ya gitmekten niye vazgeçtik? Burada bir mücadele varken biz Konya'ya gitmek taraftarı olmadık.
Evet.
Yani buradaki mücadele oradaki mücadeleden daha zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada Müslüman sayısı fazla.
Evet.
Biz bu sebepten dolayı Konya'ya gitmekten vazgeçtik.
Vazgeçtiniz. Evet.
Vazgeçtik.
İyi, elhamdülillah. Allah Azze ve Celle ayaklarınızı sabit kılsın.
İnşallah.
Yani tamamen şöyle diyeyim. Akide dediğimiz önemli olan bu husus ne zaman oturdu size? Yani biz ne zaman siz ne zaman saflarınızı müşriklerden ayırdınız? Ne zaman kalbiniz mütmain oldu? Ne zaman imamların kafir olduğuna itikat edildi? Bu toplumun müşrik bir toplum olduğuna itikat edildi. Yani bu e, merhale tam olarak ne zaman oturdu itikat kalbinize? Hani aşama aşama geldiniz ama belli bir yerde insan şüpheler izale olduktan sonra diyor ki evet ben bir senedir Müslümanım aslında diyebiliyor mesela.
Abi bu Hı. Ben Hanzala Hoca'nın tevhid müdafası dersleri vardı. O derslerin tamamını not tutarak izledim. Ben Hanzala Hoca'nın bütün derslerini not tutarak izlemişimdir. Bizim İslam olma şeyimiz, yani şimdi bilmekle İslam olmak farklı şey. Şimdi bil, ne zamandır biliyorsun dersen biz iki iki buçuk senedir biliyoruz, belki iki senedir bu bilgi bizde var.
Evet.
Diyanet imamlarının bu tağuti sistemi ayakta tutan en önemli kurum olduğunu, oy verenlerin Allah'ın hükmünün dışındaki hükümlerle hükmedenlerin İslam dairesinden çıkacağını biz aşağı yukarı iki yıldan beri biliyoruz. Fakat bilmek insanı Müslüman yapmıyor. Aynı zamanda amele geçirmek lazım.
Evet.
Bizim amele geçirme aşamamız az önce anlattığım gibi bu Diyanet imamı ile olan konuşmamızdı. Bu konuşmadan sonra dedik bu böyle olmaz. Biz daha önceden de zaten bunların batıl üzere olduğunu zaten biliyorduk. Her camiye gittiğimizde öfkeleniyorduk, sinirleniyorduk. Fakat safları ayırmamız bu hocalarla yaptığımız konuşmadan sonra oldu. Yani bunların tamamen batıl üzere olduğunu
Yani ne kadar bir süre var arada?
bir buçuk seneye yakın var hocam.
Bir buçuk sene. Elhamdülillah.
Allah Azze ve Celle ayaklarını sabit kılsın. Aslında kardeşin abisi de burada. O dedi ki bizim serüvenimiz aynı olduğu için ikinci bir sandalye koyalım dedik. Şey yapamadık. Kareye oturtamadık abi. Ee, serüvenleri aynı. Bir de ne vardı? Yeğen mi vardı?
Hı hı.
Yeğen mi oluyordu?
Evet.
Aynı mı? Serüven aynı mı hemen hemen? Yani beraber miydiniz hep? Yoksa sonradan mı dahil oldu?
Aynı, hep beraberdik.
Hep beraberdiniz.
Ben yeğene, kuzene şeyi atıyordum. Hanzala Hoca'nın videolarını atıyordum. Diyordum Emre bu videoları izle ama sadece bu videoyu izle.
Evet.
Yani sana attığım videoyu izle, başka video izleme. Çünkü bu adam terör örgütüne mensupmuş. Belli bir süre sonra baktık bizim kuzen onu değil diğer videoyu da izlemiş. Ötekini de izlemiş. Bütün videoları izlemiş. Annesi şikayete geliyor. Ya bu çocuk bizi Müslüman görmemeye başladı. Bu çocuk farklı şeylere girdi. Dedim Emre ne yapıyorsun? Abi dedi çok güzel, ben bunların hepsini izledim.
Evet, elhamdülillah.
Yani o da bize yakındır yani.
Elhamdülillah. Emre Asık isimli sen miydin? Asık var. Emre Aşık mı? Asık mı? Değilsin değil mi? Ee, yorumlarda favori bir yorumcu o. Evet. Elhamdülillah. Allah Azze ve Celle ayaklarını sabit kılsın. Ee, Emre Konya'ya gitmeyi, gitmeyi düşünüyordu. Vaz mı caydı sonradan? Evet. Allah Azze ve Celle e, tabii ki davet her yerde olmalı. Yani mesela Müslümanlar diyorlar bir çatı altında toplanalım. Evet, Müslümanların arasındaki ihtilaf gitsin. Müslümanlar cem olsunlar ama eğer davet açısından bu soruluyorsa davetin farklı bölgelerde olması daha faydalıdır. Gerçekten de İzmir gibi e, bir yerde bizim davetimiz şu anlamda daha zor. Yani daha çok Kemalist, daha çok sosyalist, e, daha çok din düşmanı mevcut. E, daha zor. Ama yine de şuna kıyas yaptığımız zaman muhafazakar, yani kendisini İslam'a nispet eden münafıklardan daha net safları. Yani sosyalist sol kesimin safı daha net olduğu için bu anlamda e, bize karşı duruşlarını hiç değilse net bir şekilde görebiliyoruz. Hani diğer kesim gibi değil İnşallah. Allah Azze ve Celle tekrardan sizden razı olsun. Allah Azze ve Celle ayaklarınızı sabit kılsın. Ee, inşallah İslam üzere nesillerinizi. Bu arada bekar mıydık?
Bekar mı abi?
Bekarsın. Tamam. Bu saatten sonra bekar değilsin Allah alem.
Çıkar.
Abi de bekar mı?
O da bekar.
O da bekar. Tamam.
Onu da çıkaralım hocam.
Ee, evet.
İkisi de yakışıklı abi.
Bu bundan sonra artık bekar zor, biraz bekar kalamazsın.
Yeni teknolojiyi biliyoruz.
Evet.
Telefonlar yüz tanıma teknolojisi var.
Hı hı.
Mehmet'in ekranda telefonu aç tut gösterdiğim zaman ekran kilidi açıyor. Beni de gösterdiğim zaman açıyor.
<laughs>
Evet, ikisi de yakışıklı yani aynı.
Teknolojinin biz böyle bir açığını bulduk yani.
İyi bakalım.
Yani
Tip olarak aynıyız diyor yani.
<laughs> İyi bakalım.
<laughs>
<laughs> Allah hayırla mükafatlandırsın sizi.
Son olarak abi ben bir şey söyleyeyim.
Evet. Tabii tabii aklına geliyorsa söyle.
Bu içerisinde bulunmuş olduğumuz cemaatler hakkında şöyle bir şey söyleyeyim abi size.
Allah kitapta diyor ki Ela lillahi dinul halis. Dikkat edin, halis din Allah'ın dinidir. Halis din Allah'ın dininin olabilmesi için Allah'ın dininin kitaptan ve sünnetten anlatılması gerekir. Bu cemaatlerin batıl üzere olmasının sebebi Allah'ın kitabından yüz çevirip başka batıl kitaplara yönlenmeleridir. Yani Kur'an'ı okur gibi başka kitaplar okumalarıdır. Fethullah Gülen cemaatinin içerisinde bulunurken Fethullah Gülen'in kitapları okunurdu. Risale-i Nur derslerine katılırken sadece risaleler okunurdu. Yani Allah'ın dinini halis olarak anlatmıyorlardı abi. Allah'ın dininin halis olarak anlatılmadığı yerde de kesinlikle batıl hakim oluyordu. Geçen gün metroda gelirken iki tane abi oturuyor. Yanlarına oturdum. Telefonu açtım. YouTube'da Hanzala Hoca'nın bir tane videosu paylaşılmış. Abi şöyle göz ucuyla baktı. Dedi ki ben bunu tanıyorum. Dedim çok güzel abi. Ama dedi katılmadığım yerleri var. Dedim abi buyur. Neye katılmadığın yerleri var? Abi Risale-i Nur derslerine katılıyormuş. Dedi ki Said Nursi'yi ve Risale-i Nur'u çok fazla eleştiriyor dedi. Katılmıyorum dedi. Abi dedim neden eleştirdiğini biliyor musun? Ben dedim sana söyleyeyim. Risale-i Nur okuyan insanlar dedim Kur'an okur gibi Risale okuyorlar abi dedim. Yani bir Müslüman günde bir cüz Kur'an okuyorsa siz dedim günde bir cüz Risale-i Nur okuyorsunuz abi dedim. Olur mu ya dedi. Biz Risale okuyoruz. Bu Kur'an'ın dedi mealidir dedi. Yani burada dedi Kur'an anlatılıyor zaten dedi. Dedim tamam abi madem dedim siz Kur'an ehlisiniz. Risale okuyarak Kur'an ehli olduğunuzu söylüyorsunuz. Ben size Kur'an'ın en açık meselelerinden birkaç bir şey sorayım. Bakalım dedim okumuş olduğunuz Kur'an sizi iman yapmaya yetmiş mi? Abi dedim insanlar niçin yaratılmıştır? Allah insanları niçin yaratmıştır? Kur'an'dan bildiğim bir ayet var mı? Yok. Allah peygamberleri neden göndermiştir? Kur'an'dan bildiğim bir ayet var mı? Yok. Tağut diye bir terim var dedim abi biliyor musun? Sizin risalelerde geçer mi? Dedi tağut dedi, kem dedi, küm dedi, dedi bir şeyler söyledi. Hiçbir şey anlamadım. Dedim abi bir insanın Müslüman olabilmesi için bu terimleri bilmesi şart. Tağuttan içtinap etmesi şart. Sizde bu bilgilerin hiçbiri yokken okumuş olduğunuz bu kitap sizi Müslüman yapmaya yetmemiş.
Yani batıl üzere olan cemaatler Kur'an'ı okur gibi başka kitapları okuyorlar abi.
Evet.
Hani Allah kitapta diyor ya, bir kavme olan kineniz onlara zulmetmenize sebep olmasın. Eğer yanlış bir kelime kullandıysak, çünkü biz birçok cemaatin içerisinde bulunduk. Birçok hocayı takip ettik. Yanlış bir kelime kullanıp onların hakkına girdiysek bu konuda haklarını helal etsinler. Yani biz kimsenin hakkına girmek istemeyiz.
Evet.
Sadece onların da İslam üzere olmasını isteriz.
Yani.
Bu konuda haklarına girdiysek, yanlış bir şey söylediysek, hatalı bir şey söylediysek haklarını helal etsinler bizi izlerlerse.
Evet. Yani zaten bizim amacımız e, burada insanların şahs şahsiyetlerini, karakterlerini e, veya karakterlerine hakaret etmek değil. Bizim amacımız İslam'ın bize öğretisini, Allah'ın bize öğretisini insanlara sunmaktır. İnsanları kurtarmaktır. Yani e, başka bir gayemiz yok. Yani hatta ve hatta biz e, Allah'ın bu net ayetlerini insanlara söylerken tehlike arz edeceğine rağmen kendi nefsimize, kendimize tehlike arz etmesine rağmen biz insanların kurtulması için mücadele ediyoruz. Bizler davetçiyiz ve Allah'ın vermiş olduğu e, ilim neticesinde davet ediyoruz. İlmimizin yettiği kadarıyla davet ediyoruz. E, Allah Azze ve Celle bütün herkese hakka isabet ettirsin. Yoksa şahısların birebir kendisiyle değil, anlattıklarının insanlara yanlış yönlendirdikleri için bunu kınıyoruz biz. Buna diyoruz ki bu olmaz. Avam, halk körü körüne sizlere tabi oluyor. Ee, insanların gözü açılması, aydınlanması için bunları anlatıyoruz zaten. Abi tekrardan Allah razı olsun. Allah ecrini versin inşallah.